Merhaba, ICE Dent Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'ne hoş geldiniz.
Hep bir klinik fikri vardı. Daha sonra yolumuz İzmir'e düştükten sonra e, burada da farklı kliniklerde çalışıyordum. Menderes'te bir klinikte çalıştıktan sonra böyle bir e, potansiyel olduğunu gördüm. Sadece ortodonti değil, e, implant, gülüş tasarımı, işte dolgu kanal tedavileri e, gibi, işte lamine gibi estetik e, diş hekimi uygulamaları gibi bütün diş hekimliğinin uygulamaları burada uygulanacak. E, bütün cerrahi uygulamalar yapılacak. Bu şekilde bir e, klinik hedefliyoruz.